Merhabalar, iyi akşamlar. Şimdi B2B modülümüzün tanıtımını ve nasıl işlediğini anlatacağım. Öncelikle modül kurulumundan sonra talimatname, yani talimatlardan sonra siz modülümüzün kurulumunu gerçekleştirdikten sonra ve ayarlar kısmına gelelim. Seçenek kısmına geldiğimizde burada bizim cron linkimiz var. Bu cron linkimizi sunucunuza göre ayarlıyorsunuz ve ayarladıktan sonra da bu cron linkinin çalışması gerekiyor. Ve burada bekleme, yani bakiye ekleme durumları olarak geçer. Yani sipariş tamamlandı yapıldığı zaman direkt olarak bakiyeye yansıtmasını sağlar. Yani sipariş tamamlandı olduğu zaman bir tane diyelim bakiye yüklemeden bir müşteri bakiye yükleme talebi gönderdi. Baktınız ödemesi geçmiş, siparişi onay bekliyor da tamamlandı yaptığınız zaman direkt olarak bakiye kısmına girmiş olduğu tutar yansımış olacak. Bu aşağıdaki kısım ise minimum çekim talebi kısmı. Burada da siz ister 50 yazın, ister 20 yazın, ister 5 yazın. Sizin isteğinize göre buradaki minimum çekim talebi karşıdaki bayinin çekimine göre değişecektir. Mesela 50 TL ise 50 TL'nin aşağısındaki hiçbir bakiye talebi gönderemeyecek anlamına gelir. Buradan kaydet yapıyorsunuz. Kaydet yaptıktan sonra bir tane şu anda bir üyelik oluşturalım ve üyelik oluşturup denememizi yapalım. Şimdi giriş yap diyoruz. Ben bir bayiyim. Siz ve internet sitesinde üyelik yapacağım. Yazalım. Ahmet Ateş diye yazalım. İşte mail adresimizi girelim. Girdik. Buraya da numaramızı yazalım. Sonrasında şifremizi yazıyoruz. Ve giriş yapalım. Evet, hesabımız oluşturuldu şu anda. Ve buradan baki işlemlerim kısmından tıkladık ve burada eğer ki bilgilerimizi doldurmadıysak bu şekilde bir ekran gelecek. Ortaklık sayfasından kısmına tıklıyoruz ve buradan şirket ismimiz işte yazalım. Bostan Bilişim yazalım. Sonrasında burası da internet sitemiz işte. Sitemiz.com yazalım. Sonrasında buraya da vergi daire numarası veya da TC kimlik numarası. Buraya da banka ismi işte Finans Bank olsun. İşte şube numarası olsun. Girdi. İşte Ahmet Ateş diyelim. Hesap numarası da bu. Sonrasında gönderiyoruz bilgileri. Ve şu anda mağazalar kısmında müşteriler bayi finans yönetimi kısmına tıklıyoruz. Burada şu anda müşteri listemiz burada da listeleniyor. Burada şu anda önceki müşterilerden kalan tutarlar burada gözüküyor ve şu anda yeni açtığımız Ahmet Ateş olan müşterimizin bilgileri IBAN buradan tıkladığı zaman direkt olarak kopyalar. Size kolaylık. Mesela burada banka hesap kısmı açıktır. Hani para göndereceksiniz. Direkt olarak buradan ismini hem isim kısmı hem de IBAN kısmı tıkladığınız gibi kopyalar ve kopyaladıktan sonra size de kolaylık sağlayacaktır. Bunun da bilgisini vereyim. Geri gelelim. Reklama tıkladık herhalde yanlışlıkla. Şimdi devam ediyorum. Giriş bu şekilde. Admin kısmında da bu şekilde görünüyor. Şimdi gelelim bizim bakiye yükleme kısmına. Bakiye işlemlerim kısmına geldik. Ben bir bayiyim ve bakiye yükleyeceğim ve ürün satın alacağım sipariş geldiği zaman. Ve bakiye yükleye tıklıyorum. Tıkladım. Buradan diyorum ki 700 TL. Kaydet, kredi ekle ve devam et dedim. Ve buradan da devam ediyorum. Ahmet Ateş dedim. İşte telefon numaramı giriyorum. Ve buradan da deneme adresi yazıyorum. Ve şu anda kredimi yüklüyorum. Bütün ödeme metotlarıyla uyumludur. Bütün sanal postlarla da uyumludur. Zaten direkt olarak ödeme metotlarına bağlı sistem. Yani istediğiniz PayTR olsun, iyzico olsun, MokaPOS olsun hepsini kullanabilirsiniz. Bakiye ödeme sistemini. Şimdi ödemeyi geçtikten sonra burada onay bekleyen bakiye diye çıkıyor. Neden? Çünkü tamamlandı olmadı. Şuna dikkat edin. Mesela misal veriyorum. Yani ödeme metotları kısmında banka havalesini seçti. Banka havalesinde eğer ki tamamlandı ise direkt olarak bakiyeye yansır. Misal iyzico ödeme metodunu kullanıyorsunuz. iyzico'da tam işte sipariş başarılıysa sipariş durumu belirtmeniz gerekiyor. Orada eğer sipariş tamamlandı yaparsanız, eğer ki ödeme de başarısız düşerse burada direkt olarak bakiye yansır ve bu da sizi yanıltır. Bu yüzden sipariş onay bekliyor da beklemesi daha iyi olacaktır. En azından başarısız olan siparişlerde de bu şekilde düşmesin. Yani bir aksaklık olmasın. Burada sipariş oluşturuldu olduğundan dolayı da burada baki onay bekliyor kısmında. Şimdi kontrol paneline geldim. Bu bilgiyi de vermeden geçemedim. Şimdi Ahmet Ateş geldik. Devam diyorum.
Burada sipariş oluşturun, sipariş tamamlandı yapıyorum. Geçmişe ekledim. Şimdi F5 yaptım ve şu anda bakiye yüklendi ve artı 700 TL'miz var şu anda. Toplamda 700 TL'mizi görüyoruz. Misal veriyorum, ben şu anda ne yaptım? Bir tane sipariş geldi bana. Ben dropshipping'im. Bana bir sipariş geldi. Ben bu siparişi sizin bayiniz olduğumdan dolayı da ben şu ürünü sipariş geçeceğim. Ama sipariş geçmeden önce şöyle bir özelliğimiz daha var. Hiçbir yerde yok bu özellik. Bunu da söylemeden geçemiyorum. Şimdi bu özelliğimiz şu: puanlama sistemi. Mesela ben bu Arçelik işte gri ocaklı fırını eğer çok hani siparişini internet sitemden verdirttirdim. Ben de geldim bir siz bayiniz olarak bu ürünü sipariş geçeceğim. Bu ürünü sipariş geçersem bana 5 lira veya da 10 lira para puan kazandıracak. Yani normal puan, yani para kazandıracak bana. Şimdi 10 diye ben bu şeyi değiştiriyorum. Puan yani para. Birim olarak 10. Puan değil bu. Direkt olarak 10 TL yani. Bu siparişten 10 TL kazanacağım. Şimdi hem onu göstereceğim hem de sistemin nasıl işlediğini siz de görmüş olacaksınız. Şimdi işaret sepete ekledim. Devam diyorum. Şimdi bakiye ben 700 TL yüklediğimden dolayı burada 2999 TL, 5 TL kargo ücreti mağaza kredisinden düştü. Eksi 700 TL, 700 TL ve benim toplam ödemem gereken 2304 TL. Yani hem bakiye sistemimiz çalıştı hem de sabit kargo, istediğimiz kargoyu da kurabiliriz. Yani gelişmiş kargo modülü falan da kurup kullanabilirsiniz. Ondan sonrasında da devam diyorum. Kapıda ödeme diyerek devam dedim. Ve şu anda siparişim oluştu. Tekrardan hesabım kısmına geldim. Buradan baki işlemlerim kısmına bakıyorum. Şu anda 700 TL bakiyemden gitti. Ve burada da 0 TL'm kaldı. Neden? Çünkü sipariş verdim. Hem bakiyemi kullandım hem de ödememi yaptım. Kapıda ödeme olarak sipariş verdiğime bakmayın çünkü B2B sisteminde kapıda ödeme olmaz. Yani kredi kartıyla ödeme veya da banka havalesiyle ödeme olur. Bundan dolayı oraya takılmayın. Şimdi siparişim oluşturuldu. Ben bunu sipariş tamamlandı yapacağım. Şimdi siparişi tamamlandı yapıyorum. Geçmişe ekledim. Şimdi öncelikle burayı bir F5 yapalım. Burası böyle. Müşteriler kısmına geldim. Bayi finans yönetimine geldim. Çünkü CRON'un çalışması gerekiyor. Yani bir dakikada bir olarak ayarlarsanız sizin için iyi olacaktır. Ahmet Ateş'e geldim. Buradan hesap dökümü diyorum. Şu anda bakiyemden 700 TL gitmiş. Buradan da bakiye yüklemişim.
Sonrasında da buradan da şöyle bakalım. Ödeme yap kısmına bakayım. Buradan da ödeme yapılacak kısım yok. Şu anda evet, CRON çalıştı. Bir dakikada bire ayarlamanız gerekiyor CRON'u. Ve şu anda 10 TL para puan kazandım. Yani daha doğrusu 10 TL kazandım. Puan karıştırmasın. 10 TL kazandım. Ve gelelim buraya. Ve 10 TL artı olarak eklendi. Yani ister puanlı sistem, yani ister para puanlı sistem, isterseniz de normal olarak sipariş verdirtebilirsiniz. Yani bakiye sistemi bu şekilde işliyor. Yani modülümüz bu şekilde bakiye yükleme ve para puanlı bakiye yükleme diye söyleyeyim size. Yani para puan kazandıran B2B sistemi. Yani hiçbir yerde yok şu anda. Buradan istediğiniz ürüne de yani puan verebilirsiniz. Yani daha doğrusu kazanacağı para verebilirsiniz. İsterseniz buradan da 10 TL kazansın veya 50 TL kazansın. Direkt olarak bakiyesine ekliyor. Modülümüz bu şekilde. Bize videonun altındaki linklerden ulaşabilirsiniz. 7/24 desteğimiz var. İyi günlerde kullanmanızı dilerim.